Sevgili dostlar selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Burak Karaoğlu YouTube kanalında sizlerle aslında birkaç video önce bahsettiğim bir konunun devamını yapacağız. Şimdiden özür diliyorum. Güneş gözlüğü takmak zorundayım çünkü maalesef, maalesef diyorum ki Ocak ayındayız ve Ocak ayında hala ülkenin önemli bir çoğunluğunda güneşli hava hakim. Ee, maalesef bizim güzel hava dediğimiz hava var ya, mesela aa, bugün hava çok güzel, çok güneşli anlamında söylediğimiz hava kışın maalesef bence kötü havadır. Yani kışın maalesef çok kötü bir hava var dediğimizde güneşli bir hava akla gelmeli diye düşünüyorum. Buraya geçeyim. Sevgili dostlar, iki üç video önce sizlere Burak Karaoğlu YouTube kanalında yeni bir araba alacağımdan bahsetmiştim ve bu arabanın ne olduğunu da sizlere yorumlarda sormuştum. Şimdi kompetanları bilecektir, anlamışsınızdır az çok. Koltuklardan ya da şurada direksiyonun görünen kısmından ya da şu ön konsol görünüyorsa eğer bir şekilde anlamışsınızdır ama sevgili dostlar, Toyota Corolla aldım. Toyota Corolla aldım. Takdir edersiniz ki bu Kasım ayında başlayan, Kasım, Aralık ve Ocak ayında devam eden bu Corolla'nın inanılmaz indirimleri vardı ve bu indirimli fiyatlarda ben de gayet uygun sayılabilecek bir fiyata, günümüz şartları içerisinde gayet uygun da bir fiyata Toyota Corolla satın aldım sevgili dostlar. Şimdi bu Toyota Corolla alma aşamasında hangi arabalara baktım, hangi arabaları düşündüm, hangi arabalardan neden vazgeçtim, Corolla'yı neden aldım, biraz buna geleceğim. Buna gelmeden önce sizlerin kanala abone olmanızı rica ediyorum sevgili dostlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben bu kanalda otomobille alakalı akıllı, mantıklı, düzgün içerikler yapmaya devam ederim. YouTube'da maalesef çok fazla görüyorum. Otomobil deyince akla, otomobille içerik üretmek deyince akla salak salak drift atmak, işte hız denemeleri yapmak, işte vesaire böyle şeyler çok izleniyor ama ben akıllı mantıklı bir şekilde bir mühendis kimliğimin verdiği sorumlulukla beraber sizlere inandığım, bildiğim şeyleri anlatmaya devam edeceğim dostlar. Evet, şeyi söyleyeyim. Bir önceki videoda ee, şöyle ben yazmıştım. Hyundai i yirmi aracımı eşime vereceğimden ve yeni bir araba alacağımdan bahsetmiştim ve orada bir tahmin istemiştim sizlerden. İki tane tahmin geldi yorumlarda. Biri Citroen C üçtü. Citroen C üç, hani ben şey demiştim, Hyundai i yirminin fiyatına yakın. Bana arsa, bağ, bahçe bir şey kalmadı, o yüzden daha fazla para veremem demiştim. Ve benzer özelliklerde, benzer donanımda işte ekranda ekran düzgün bir şey al- alacağımdan bahsetmiştim dostlar. E, o yüzden e, sizlere hangi arabayı alacağım tahmin etmek istemiştim. C dört dedi bir arkadaşımız. Bir arkadaşımız da Toyota Corolla dedi. Şu Toyota Corolla diyen arkadaşın yorumunu sildim. <laughs> <laughs> Sevgili dostlar, yorum tabii silmek zorunda kaldım çünkü ilk gelen yorum Toyota Corolla tabii kiydi. Hani o yüzden onu sildim dostlar. Yine siz de isterseniz sağ üstten çıkaracağım. iki üç önceki videomda Hyundai i yirminin bakım masraflarını anlattığım ve i yirmi ile son günümü geçirdiğim, yeni araba aldığımı bahsettiğim videoma sizleri beklerim. O halde dostlar başlayalım şimdi. Önce hangi arabaları düşündüm, hangi arabaları aldım, hangi arabaları alamadım gibi bir e, sizlere tabloyu anlatacağım. Daha sonra da Toyota Corolla'yı neden aldığımla alakalı. Toyota Corolla'nın da hem aldığım paketinden, fiyatından bahsedeceğim. Hem bayideki tutumdan, bayideki olaylardan bahsedeceğim. Hem de arabayı şöyle genel bir özelliklerini içeriden dışarıdan sizlere videoyla hızlıca göstermeye çalışacağım. Tabii ki daha detaylı bir Toyota Corolla incelemesi çok yakında bir iki ay içerisinde kanalda olacak. Ama bu videoda sizlere Toyota Corolla ile alakalı bir ön fikir verecektir diye düşünüyorum dostlar. O halde hadi sizlerle beraber hangi otomobilleri düşündüm kısmına geçelim. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir sıkıntı var. Şimdi benim içimde hadi Burak biraz böyle ateşli bir araba al, genç işi bir araba al, böyle biraz zevk al kullanıştan diyen bir taraf var. Bir yandan da oğlum sen aile babasısın, oğlum senin çoluğun çocuğun olacak, sen evli bir adamsın, daha konforlu, daha işte yalıtımı iyi, daha e, az yakan falan bir araba al diye böyle çarpışan iki farklı uç var. Eminim birçok evli erkeğin, birçok evli izleyen sevgili dostumun da aklında böyle soru işaretleri kalıyordur. O yüzden şimdi söyleyeceğim bazı arabalar birbirinden çok alakasız olabilir. Şimdiden uyarayım dedim dostlar. Öncelikle Ford'a gideceğim. Ford'a gittim. Ford'da üç tane otomobil beğendim. üç tane otomobil kafamda vardı. Birincisi en ucuzu ve en giriş seviyesi B segmenti bir S U V'si olan Ford Puma'daydım. Ford Puma az önce bahsettiğim bu e, hani sportiflik, işte genç işi, biraz böyle bir zevk arabası gibi bir arabaydı. E, içine oturduğumda benim boyum bir doksan sevgili dostlar. bir doksanlık bir adamın içinde biraz olsun zorlandığını gördüm. Yani ön koltukta çok büyük bir zorlanma olmasa da yan koltukta, arka koltukta çok zorlandığımı ve yani ileride eşimle çocuğumla birlikte de bagajda yeterli eşyaları taşıyamayacağımı düşündüm. Ya da arkaya bir çocuk koltuğu koyduğumda, e, önde oturmanın zorlaşacağını düşündüm. O yüzden Ford Puma'dan vazgeçmek zorunda kaldım dostlar. İkinci arabam Ford Focus'tu. Toyota Corolla'ya aldığım fiyatı videonun sonunda söyleyeceğim dediğim gibi ama Toyota Corolla'ya aldığım fiyata Ford Focus'un manuel vites atmosferik olan e, bir beş sanırım e, VTEC'ti. bir beş VTEC motorlu manuel vitesi titanyum donanımlı otomobil alınıyor aynı fiyata. Onda da hani o manuel bu otomatik, hani yoksa manuel kullanmayı çok seven ve zaten kanalı uzun süredir takip edenler biliyor ki ben manuel vites bir araba sahibi olmak istiyorum ama aynı paraya da Eli yüzü düzgün bir otomatik vites alabiliyorsam tabii ki otomatik vitesi tercih ederim diye düşündüm ve yine otomatik vitese gittim. Ford Focus'tan da bu yüzden vazgeçtim dostlar. Gelelim Ford Kuga'ya. Benim bu araba değiştirme ya da kendime yeni araba alma operasyonumun amacı Ford Kuga'ydı. Ford Kuga'yı almak için yola çıktım dostlar ama bu arabanın, yani şu an bindiğim Toyota Corolla'nın yüz elli iki yüz bin lira üzerine Ford Kuga'nın manuel vitesli bir beş EcoBoost olan, e, sanırım Style paketi vardı. Şimdi yüz elli iki yüz bin lira daha bunun üstüne koymak ki zaten bu arabayı bile hani, e, bütçemin alabileceği en üst sınıra çıkarak aldım sevgili dostlar. Bir de bunun üstüne bir yüz elli iki yüz daha koyup Kuga'ya gidersem bu sefer hayatım olumsuz etkilenecekti ve oraya çıkamadığımız için Kuga'dan vazgeçtim. Ama tüm bu sayacağım listedeki bir numaram Ford Kuga. Sevgili dostlar, Dacia Duster almayı çok istiyordum. Dacia Duster için bayağı bir uğraştım. Ee, Dacia Duster'da da şöyle bir sıkıntımız oldu. Hemen anlatayım. Şimdi ben tam Dacia Duster bakmaya niyetlendiğim günlerde Dacia Duster'ın yeni kasası çıktı. Sizler de görmüşsünüzdür, hani iç konsolunun, bu ön konsolun biraz daha eli yüzü düzgün hale geldi. Biraz daha bu şantiye arabasıymış gibi görüntüsünden çıkıp biraz daha aile kullanımına da yaygın, e, kullanıma da açık olduğu bir, e, durum var. Siz de gördünüz ve gerçekten arabanın içi de dışı da gerçekten çok güzel olmuş. Yeni kasasını gördükten sonra dedim ki yani şimdi ben bunu alacağım ve altı yedi ay sonra benim kasam eskiyecek. Bu işe girmeyeyim diye düşündüm ki yani yine, e, otomatik vites, e, bir beş, e, T C E motorlu sanırım. Pardon, bir üç, bir üç T C E motorlu otomatik vites bir Duster'ı şu anda aldığım Corolla'yı aldığım fiyata çok rahat alabiliyordum. Hatta üzerine belki para bile kalıyordu sevgili dostlar. Ama dediğim gibi yeni kasası açıklandığı için eski kasasına o kadar para vermek istemedim. Dostlar, eski arabam Volkswagen T-Cross'u çok düşündüm. Çok düşündüm ama onda da şöyle bir sıkıntıdan vazgeçtim. Volkswagen T-Cross benim eski arabam. Dediğim gibi, e, bundan yaklaşık iki, iki, iki buçuk sene önce Türkiye'ye ilk geldiğinde, sizler de belki takip edenler biliyordur, iki buçuk, iki, iki buçuk sene önce Türkiye'ye giriş yaptı. Türkiye'ye ilk geldiğinde ben direkt Volkswagen T-Cross aldım ilk iş olarak. Ve Volkswagen T-Cross'u uzun süre kullanma imkanım oldu. Bu uzun süre kullanma deneyimimde de şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Ee, arka koltuktaki diz mesafesi oldukça sınırlı. Ee, arka koltuk öne arkaya hareket ediyordu ve öne arkaya hareket ettiği için de hani işte bir arkaya biraz bagajı biraz yük, yük yükleneceğinde öne alınıp bagajdaki yük boşaldığında arkaya alınıyor ama yine de yani en arkaya alınmış haliyle bile gerçekten arka tarafta oturması zor bir hale geliyordu ki yani biz de ailecek hem kendi çekirdek ailem hem annem babam gelirler hem kayınvalidem gelirler, hani aklınıza gelecek herkes de küçük insanlar değiliz. Biraz hani uzun boylu ve iri insanlarız çoğumuz. Hani o yüzden o tarz bir arabada önde iki kişi otururken arkada insanların oturması da yine çok zor olacaktı ve Volkswagen T-Cross'tan da bu yüzden vazgeçtim. Evet sevgili dostlar, yolum bir Honda'ya düştü ve Honda'da tam böyle arada kalan bir model yok diye düşünüyorum.
Honda City çok ucuz ve çok kalitesiz kalıyor. Biraz sanırım Hindistan spek olanlar geliyor Türkiye'ye. Çok ucuz ve çok kalitesiz kalıyor. Ama bu tarafta da Honda Civic de çok pahalı kalıyor. Tabii ki ben Honda City için gittim. E, bu arabanın, şu an bindiğim Toyota Corolla'nın iki yüz bin lira daha ucuzuna Honda City alacaktım. Ama o B segmenti bir sedan olduğu için hem de kalite hissiyatı olarak gerek yalıtım gerek içte gördüğünüz detaylarla alakalı kalite hissiyatı çok düşük olduğu için Honda City'den de vazgeçtim. Ama tabii çok düşük dediğim parasına göre çok düşük. Bazı arabaları kötü dedim, bazı arabaları övüyorum ama şunu söylemem gerekiyor sevgili dostlar. Hani ben ee, şey bir insan değilim. Bazı insanlar vardır, sizler de bilirsiniz. Mesela Alman hastalığı olan Alman arabası ya da sadece şu olacak ya da Fransızlar kullanılmaz gibi böyle keskin ve katı kuralları olan bazı insanlar vardır. Onlardan biri değilim. altı ayda bir, yedi ayda bir, bazen yılda bir otomobil değiştiriyorum. O andaki ihtiyaçlarıma göre bazı otomobiller daha iyi olurken bazı otomobiller daha kötü oluyor benim için. Yani burada şimdi kötülediğim ya da hani olumsuz yönlerini saydığım otomobillere sahip e, sevgili dostlar da alınmasınlar diye söylüyorum. Başka bir insan için de benim şu an aldığım Toyota Corolla kullanışsız ve anlamsız olacaktır. Ve bunu tercih etmeyecektir. Bunu da arada söyleyeyim. Sevgili dostlar, istediğim arabalardan biri de Skoda Octavia'ydı. Octavia gerek e, bagajının işte böyle komple e, şey, liftback gibi açılmasıyla beraber sunduğu muhteşem bagaj hacmi, gerekse de içinin e, genişliğiyle, C segment bir otomobil genişliğiyle birlikte gayet iyiydi. Fakat o da yine bu bindiğim arabanın iki yüz iki yüz elli bin lira üzerinde bir fiyatla satılıyordu güncel olarak. Oralara çıkamadık işin doğrusu. Hızlıca geçeceğim iki araba var sevgili dostlar. Biri Fiat Egea Cross Wagon'du. bir sıfır Firefly turbo motorlu Egea Cross Wagon, yani Egea'nın Egea Cross'un muhteşem station wagon arabasını istiyordum. Fakat onda da şu sıkıntıya takıldım sevgili dostlar. Ee, satışının çok sıkıntılı olduğunu duydum. Çünkü zaten çok az üretiliyor. Yani Türkiye'de şu an belki trafikte elli tane falan bile olmayabilir bir sıfır Firefly motorlu station wagon arabalar. Artı Türkiye'de station wagon çok tutmuyor. Ne, neden olduğunu anlamadığım bir şekilde. Bir de, bir de bir sıfır Firefly turbolu motorun yerini bir iki PureTech, ya Peugeot'larda, Peugeot'lardan, Opel'lerden tanıdığımız bir iki PureTech motora bırakacağını duydum. Yani benim bugün alacağım motor bundan iki sene sonra üretilmeyecekse bu benim için problem olacak diye düşünüp bunu almadım sevgili dostlar. Ama gerçekten karoser olarak, kasa olarak içimde bir yaradır. Egea Cross Wagon'a sahip olmayı çok isterim. Belki de bundan sonraki arabam olur, bilmiyorum. Evet sevgili dostlar, bir de Citroen C dört. Citroen C dörtte yine böyle, böyle C sınıfına yaklaşan iç hacimleriyle birlikte B sınıfı genişliği sunan, böyle, e, yine görünümü sportif olan ama işine geldiğinde aile arabası gibi yük ve insan da taşıyabilecek olan bir araba diye düşündüm Citroen C dördü. Fakat Citroen C dördün manuel vites olanına ancak bütçemiz yetebiliyordu. Ve Citroen C dördün şansımıza sıçayım derler ya, gerçekten Citroen C dördün manuel vitesi Kasım ayında fiyat listelerinden kaldırıldı ve satış dışı kaldı. O yüzden bayiden sıfır bir Citroen C dört manuelde alamadık.
Evet dostlar, gelelim Toyota konusuna. Toyota'da da bu arada iki tane model baktım. Yani tek değil. Biri Yaris Cross. Yaris Cross'u çok istemiştim. Gerçekten bir Yaris Cross sahibi olmak, çünkü özellikle altın sarısı siyah çift renkli Yaris Cross'ları görmüşsünüzdür. Onu görüp beğenmemek gerçekten <laughs> yani kritik bir eşiktir bence. Çok çok güzel bir otomobil gerçekten. Çok güzel bir S U V olmuş. Yaris Cross'un artı fiyat, paramızın yettiği kısımdaki donanımı Dream X-Pack'ti yanlış hatırlamıyorsam. Dream X-Pack donanımında içinde sunduğu diğer tüm teknolojiler vesaire de beni çok etkiledi. Artı e, işte bagajının genişliği, işte bir sürü böyle elektronik e, yardımcı sistemler vesaire gerçekten çok heyecan verici bir otomobildi benim için ama tek bir sıkıntısı vardı. Yine Volkswagen T-Cross'taki gibi sevgili dostlar, arka diz mesafesi yok. Bizim standart bir ölçümüz vardır. Ben öne geçerim. Önde kendi araba kullandığım pozisyonu oturturum ve arkama da eşim oturur. Eşim arkada rahat oturuyorsa, yani bir karış ve civarı bir boşluk varsa o araba bizim için uygundur derim. Ama bir karıştan az boşluk varsa da bu araba bizim için uygun değildir derim. Yaris Cross'ta bir karışı bırakın, e, parmak, bir parmak bile yoktu diye hatırlıyorum. Hani arkama e, yani bir yetmiş boyunda bir insan oturduğunda oturamıyorsa o araba aile arabası değildir diye düşünüp Yaris Cross'tan vazgeçtik sevgili dostlar. Ve tam Yaris Cross'tan vazgeçtiğim anda önüme böyle çok güzel işte, e, Galaxy beyazı denilen rengiyle bir e, Toyota Corolla dikkatimi çekti. Ya bir şuna bakalım diye gittiğim Cor- Toyota Corolla'yı almayı karar verdim. <laughs> E, sadece hibrit olanı istemiyordum. Çünkü artık ben Aydın'da yaşıyorum. Aydın'da yaşadığım için yani trafikte saatlerim geçmiyor İstanbul'daki gibi ve e, sürekli yaptığım yollar da şehir içinden çok daha çok hani böyle şehirler arası çevre yolu falan gibi yollar yaptığım için hibrit motorun, yani bu işte, işte enerji geri kazanımının ve hibrit özelliğin benim avantajım olmayacağını düşündüm ve hibrite gereksiz, kendim için gereksiz para vermek istemedim. Bu yüzden de ben atmosferik bir beş atmosferik olan Toyota Corolla'ları istemiştim sevgili dostlar. bir beş atmosferik Toyota Corolla'da da paramın yetebildiği paket Dream paketi. Şu an içinde bulunduğumuz iki bin yirmi üç model e, Dream paketli Toyota Corolla sevgili dostlar. Şanzımanda Multi-Drive S denilen bir C V T şanzıman var biliyorsunuz. Sürekli değişken bir şanzıman var. Yine bunu şanzıman e, videosunda anlatmıştım sizlere. Tüm şanzımanın nasıl kullanıldığına, nasıl arızalar verdiğine, e, nasıl çalıştığına dair bir video yapmıştım. Yine sağ üstten çıkarıyorum dostlarım. Oradan bakabilirsiniz. Orada anlatmıştım C V T şanzımanı. En sorunsuz, en az tüketen ama gücü biraz alan, torku alan bir otomobil e, şanzıman tipi demiştim ki yüz, yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi altı beygirlik bu otomobilde atmosferik motorla beraber yüz yetmiş civarı bir tork çıkarıyor ki gerçekten yüz yirmi altı beygir ortalama bir turbolu ya da herhangi bir çift kavramalı normal bir otomobilde iki yüz elli tork civarı bir şey en az alınırdı.
E, iki yüz elli Newton metre tabii ki tork alınırdı. yüz yetmiş yüz seksen civarı bir tork gerçekten oldukça düşük ama dediğim gibi beygirden kurtarıyor biraz arabanın e, genişliği. Şimdi ben bu arabayı alırken neleri düşündüm, neyi iyi yapar dedim ve ne için aldım, ona gelelim biraz. Oraya geldiğimizde de şöyle bir durumla karşılaşacağım. Bagajı için aldım aslında. YouTube'da paylaşmıştım Shorts kısmında. Onun dışında yine Instagram hesabımdan da görebilirsiniz sevgili dostlar. Aydın'da bir pilavcı açtık. Annemler işletiyor orayı. Ve ben her gün sadece e, pilav taşıyorum. Pilav ve tavuk taşıyorum. Yani arabaya şey iş yerine, dükkana yük taşıyorum. Ve bu taşıdığım yükte de gerçekten hani bir takdir edersiniz ki büyük bir kazanla e, şey taşıyorum, pilav taşıyorum. Ve bu kazanın sığacağı e, uzun bir bagaja ihtiyacım var. Standart B segmenti hatchbacklerde bu bagajı alamıyorum. B segmenti S U V'larda da bu bagajı alamıyorum. Ama bir C sedan, belki geniş e, hacimli C hatchback, şey, C S U V'larda da bunu alabilirim. Ama bir C sedan gerçekten uzunlamasına muhteşem bir yük sağlıyor benim için. Artı uzun bir otomobile ihtiyacım vardı. Gerek büyük bir C S U V olsun, gerek e, bir station wagon olsun istedim. Gerekse de benzer bir şekilde olsun istedim. Çünkü ben Mars Yapı Dekorasyon isminde de bir firmamız var bizim Aydın'da. Ege bölgesinde sevgili dostlar inşaat ince işleri yapıyoruz. Bunun için bizim yük taşımamız gerektiği anlar oluyor. Yani uzunlamasına parkeler, mobilyalar vesaire taşımamız gereken anlar olabiliyor. Bu anlar için de işe yarar diye düşünerek hani arkayı açtığınızda, ki bu arabayla defalarca yük taşıdım sevgili dostlar. Hani arka koltukları yatırdığınızda dümdüz bir e, yükleme mesafesi oluyor. Tabii ki biraz eğimli oluyor ama yine de dümdüz bir yükleme mesafesi oluyor. Bu da benim için çok önemliydi. Onun dışında arabanın dijital ekranı benim çok hoşuma gitti. Çok sade, çok güzel bir dijital ekranı var bu arabanın. Gerçekten buna biraz tutuldum. Ekran bu e, tabii arabanın makyajlanan yeni Toyota Corolla kasası olmasının avantajını ekranda görüyoruz. Gerçekten çok şık, çok güzel bir ekranı var. E, bir önceki nesildeki Toyota Corolla'daki ekranlar biraz daha eski nesil bir yazılıma ve eski nesil bir tipe sahipti. Ama bunlar gerçekten modern duruyor. Onun dışında araba, arabada bir e, çift bölgeli dijital klima mevcut, kablosuz şarj mevcut, bir sport modu mevcut ve onun dışında şurada ortada güzel bir konsola ihtiyacım var. Hani bu araba hem bir aile arabası gibi duruyor, hem işine geldiğinde bir iş, iş, iş adamı patron arabası gibi duruyor, hem bununla yük taşınabiliyor. Yani benim ihtiyacım olan, istediğim, arzu ettiğim her şeyi yapabildiğim bir otomobil. Tabii ki memnuniyetsizliklerim yok mu? Tabii ki var. Bunları daha detaylı bir şekilde Toyota Corolla inceleme videosunda anlatacağım dostlar. Ama şimdi birkaç ipucu vereyim. Mesela birincisi arka sileceğin olmaması. Yani hangi akla hizmet arka sileceksiz otomobil üretiliyor ve satılıyor bilmiyorum. Tabii ki sedanların hiçbirinde yok. Bunu hani şey yapmıyorum yani. Şimdi biriniz hani çıkıp sedanlarda olmuyor falan diyeceksiniz. Evet biliyorum tabii ki sedanlarda yok ama olmamasının saçmalığını yaşıyorum. Çünkü en ufak bir yağmur yağdığında ya da bir çamur olduğunda arkayı göremiyorum.
Bu problemlerden biri. Problemlerden ikincisi, hani yerden yüksek bir otomobil kullanmaya son zamanlarda çok alışmıştım. Gerek kendimin gerek eşimin dostumun S U V'leri çok fazla arttı biliyorsunuz. Zaten önümüzdeki hafta gelecek iki bin yirmi üçte en çok satan otomobiller vesaire tarzı bir video gelecek. Orada da muhtemelen göreceğiz ki S U V'ler satılan her iki arabadan, belki üç arabadan, e, üç arabadan ikisi, iki arabadan da biri mutlaka S U V oldu ve S U V'ler çok arttı. Biraz alışmıştım ona. Biraz yere yakın bir arabayla gidince hani inerken, çıkarken ya da sürerken bazı soru işaretlerim oluyor. Artı üçüncü rahatsızlığım tabii ki daha küçük, hep bugüne kadar genellikle B segmenti hatchback'ler ya da B segmenti S U V'lar kullandım. C segmenti bir iki arabam oldu. Sadece işte bir, e, Hyundai Tucson'um ve Volkswagen Golf'um oldu. Onlar da bu kadar uzun araçlar değillerdi. Biraz uzun bir araca geçişin sıkıntısını yaşıyorum. Daha önce çok rahat geçtiğim yerlerden zorlanarak geçip bazen de geçemediğim oluyor. O yüzden buna alışmam gerekiyor. Benim için bir sıkıntı sevgili dostlar. Ee, yani arabadan memnun olduğum şeyler, ha, fiyatını söylemedim. Söyleyeyim, söyleyeyim. Tabii ki biz bunu Toyota Aydın bayi parmaksızlardan bir milyon yüz kırk dokuz bin T L'ye aldık sevgili dostlar. Herhangi bir akses, zorunlu aksesuar parası alınmadı. Ha, isteğe bağlı dediler, hani bunu bunu verirseniz şöyle yaparız dediler. Reddettim. Zorunlu aksesuar parası alınmadı. Zorunlu bir hava parası gibi bir şeyler hiçbir şey alınmadı. Hiç böyle şeyler alınmadı sevgili dostlar. Dümdüz, dümdüz işimizi yaptık, arabamızı aldık, paramızı verdik. üç dört gün sonra arabam geldi, gittim aldım. Her şey harika yürüdü gerçekten. O yüzden Parmaksızlar bayine de, Burak Bey'e de, Parmaksızlar bayisindeki Burak Bey'e de çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, Burak Karaoğlu YouTube kanalında videoyu sonuna kadar izlediniz. Sizlere hani bu bir görgüsüzlük videosu değil, yanlış anlaşılma olmasın. YouTube'da herkes içerik ürettiği alandaki sahip olduğu envantere, sahip olduğu, e, şeye içerikler çekiyorlar. Bir, e, bir fotoğrafçı yeni aldığı fotoğraf makinesini yeni aldım diye çekerken, otomobil videoları, e, çeken biri de yeni aldığı otomobili çekiyor ki daha önce de sizlere Opel Crossland'ı çekmiştim. Eşime aldığımız Kia Picanto'yu çekmiştim. Sanırım Dacia Jogger'ı çekmiştim. Bir de i yirmiden bahsetmiştik. Yani i yirmi serimiz vardı. beş videoluk i yirmi bir sıfır T G D I i yirmi ile alakalı çok detaylı video serisi yapmıştım. Yani böyle sahip olduğum arabalarla alakalı birkaç bilgi yapıyorum. Corolla ile de aynısı olacak. Bu Corolla aldım videosuydu. Birinci video. Corolla ile hem şehir içi hem şehirler arası detaylı bir yakıt tüketim videosu gelecek. Ge-, detaylı bir Corolla incelemesi gelecek. Onun dışında Corolla'yı ezberleyeceksiniz. Buna emin olun sevgili dostlar. O halde sonuna kadar izleyenlere tekrar tekrar teşekkür edip kanala abone olma, videoyu beğenme olaylarını tekrar hatırlatıp sizin de canınızı daha fazla sıkmayarak dostlarım, e, videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi aralarda da sizlere, e, otomobilde bahsettiğim güzellikleri, hoşuma giden şeyleri anlatıyor olacağım. Hata yaptıysam, e, sürçülisan ettiysem affola sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.